Ukrayna'nın Rus elektrik santrallerine yönelik saldırıları eşi benzeri görülmemiş bir hızda artıyor ve Putin'in bunu durdurmak için neredeyse hiçbir şeyi yok. Bunun nedeni Ukrayna'nın yıkıcı yeni bir strateji benimsemiş olması. Sadece Rus elektrik santrali ve rafinerilerini değil, bunları koruyan hava savunmalarını da sistematik olarak yok ediyorlar. Vladimir Putin tamamen savunmasız. Sadece 2 gece önce Ukrayna büyük bir Rus elektrik santralini devre dışı bıraktı ve yarım milyondan fazla Rus'u karanlığa gömdü. Bu tek saldırı büyük bir tırmanışın parçası. Sadece Kasım ayının ilk yarısında Ukrayna şimdiye kadar 10 Rus elektrik santralini yok etti ve Rusya'nın S-400 hava savunma fırlatıcıları ile radar ağını parçalamakta. Bu saldırılar Başkan Zelenskiy'nin kamuya verdiği sözün doğrudan yerine getirilmesidir. Rusya, Ukrayna'nın enerji altyapısına saldırırsa Moskova'da karanlığı yaşayacak. Putin kontrolü kaybediyor ve şimdi Ruslar bedelini ödüyor. Baştan başlayalım. Yaklaşık 2 ay önce 27 Eylül'de Başkan Zelenskiy, Vladimir Putin'e halka açık bir uyarıda bulundu. Ne dediğine kulak verelim.
Rusya neyle karşı karşıya olduğunu açıkça bilmeli.
Rusya, medeni ülkelerin asla ilk saldıran ya da saldırgan olmadığını açıkça biliyor. Örneğin elektrik kesintisiyle tehdit ederlerse Ukrayna'nın başkentinde o zaman Kremlin bilmelidir ki orada Rusya'nın başkentinde.
Gösterilmemeli. Bir elektrik kesintisi olacak.
Maalesef Kremlin bunu ciddiye almadı. Çünkü ertesi gün Rus İHA'ları Ukrayna şehirleri ve elektrik santrallerine saldırdı. Peki Ukrayna ne yaptı? Karşılık verdi. Başkan Zelenskiy'nin söz verdiği gibi. Ukrayna, Belgrad'daki bir elektrik santralini vurma kararıyla kış öncesi 20 binden fazla Rus'u karanlıkta bıraktı. Ama bu sadece başlangıçtı. O günden beri Ukrayna'nın Rus saldırılarına verdiği karşılıkların şiddeti sadece arttı. Ekim ayında Ukrayna 7 farklı Rus elektrik santralini vurdu ve Kasım ayının ortasına gelindiğinde Ukrayna zaten 10 Rus elektrik santralini yok etti. En sonuncusu ise Rus işgali altındaki Donetsk'teydi. Şimdiye kadar Ukrayna hiçbir saldırıda ilk taraf olmadı. Onlar sadece karşılık verdiler ve bu sefer Rusya'nın şimdiye kadar gerçekleştirdiği en korkunç saldırılardan birine karşılık veriyorlardı. 15 ve 16 Kasım gecelerinde Rusya kasıtlı olarak Ukrayna apartmanlarını, Ukrayna hastanelerini ve Ukrayna termik santrallerini hedef aldı.
Bu saldırının amacı vatandaşların kışı acı çekerek geçirmesini sağlamaktı. Rus medyası Russia Today, Zelenskiy'nin Rusya'da elektrik kesintisi istediğini söyleyip onunla alay ediyordu. Şimdi ise Ukrayna'nın termik santralleri yok ediliyor. Peki, Rus medyası bunu haber yapmadı. Ukrayna bu saldırıya karşılık verdiğinde bunun nedeni Ukrayna'nın karşılığının yıkıcı olmasıydı. 16 Kasım gecesi Rusya'ya yaklaşık 100 uzun menzilli kamikaze drone ve birkaç füze dronu fırlatıldı. Ve sonra Ukrayna dronlarının başka bir Rus elektrik santralini yok ettiği ana tanık olduk. Bir bakın. Çabuk. Bundan sonra Rus işgali altındaki Donetsk'in her yerinde sorunlar ortaya çıkmaya başladı ve ardından birkaç dakika içinde işgal altındaki Donetsk'in tamamı karanlığa gömüldü. Aslında bu savaşı bölgede takip eden bir Rus muhabire göre Ruslar işgalin başlangıcından bu yana böyle bir şeyi hiç görmemişlerdi. Bir saldırı, 4 şehir, yarım milyon insan elektriksiz kaldı.
Arkadaşlar, dışarı çıktık.
Arkadaşlar, işte şimdi Donetsk sokaklarındayız. 2022'den beri uygulamamda bu ilk kez oluyor. Donetsk, Makayevka ve Gorlovka şehirlerdir. Işık yok. Donetsk karanlığa gömüldü. İnsanların dekoratif ışıkları çalışıyor olsa da siz de görebilirsiniz. Görünüşe göre elektrikli pillerle çalışıyorlar. Aslında gece yarısı yolda birçok araba var. Bugün pazar avlular. Bu arada birisi su almak için sırada bekliyor. Teknik suyla dolduruyor. Bazı binalarda hala ışık var. Sanırım jeneratörler çalışıyor. Hadi orada ne var görelim.
Aslında bu tek fotoğraf bize o şehirdeki tüm hikayeyi anlatıyor. Gözün görebildiği kadar elektrik yok. Bir sakinin söylediğine göre elektrik görememiş. Onun sözleriyle onlarca kilometre boyunca gördüğü tek ışık yanan yer bir Rus elektrik santraliydi.
23.40. Bütün şehir terk edilmiş durumda.
Gördüğünüz gibi bu kötüydü. Ama daha kötüsünün ne olduğunu biliyor musunuz? İki gece üst üste elektrik santrallerinizin yok edilmesi, Ukrayna tam olarak bunu yaptı. Ertesi gün 17 Kasım'da işgal altındaki Donetsk'in büyük bir kısmı karanlığa gömüldü. İkinci gece üst üste insansız hava araçları Donetsk'in 30 kilometre doğusundaki Zus köyündeki Zuska elektrik santralini vurdu. Işıklar küçük kamplar ve köyler dahil birçok şehirde kesikti. Hepimiz için şanslıyız ki bu olay kameraya kaydedildi ve oldukça büyük bir patlamaydı. Bir göz atın.
Bazılarına göre elektriğe karşı mantıksız bir korkum var, ancak o elektrik santralindeki büyük patlamayı görünce korkumun aslında gayet makul olduğunu anladım. Konuya dönersek, eminim çoğunuz neden bunun bu kadar sık olduğunu merak ediyorsunuz. Sonuçta Putin'e göre Rusya dünyanın en güçlü ikinci ordusuna sahip. Bu, Ukrayna'nın Rus hava savunmalarını sistematik şekilde yok etmesinden kaynaklanıyor. Sadece 2 gece önce 15 Kasım'da Ukrayna yaklaşık yarım milyar dolar değerinde Rus hava savunması ve radarını yok etti. 4 S-400 fırlatıcısı ile 2 erken uyarı ve 2 hedef belirleme radarı yok edildi. Ve bu, Novorossiysk'te geçici olarak devre dışı kalan liman tesisini ve mühimmat deposunu bile saymıyor. Ekranda gördüğümüz o büyük mantar bulutunu oluşturan şey bu. Bu, yeni Ukrayna stratejisi. Rafinerileri hedef almak istiyorlar, trafo merkezlerini hedef almak istiyorlar ama aynı zamanda Rus hava savunmalarını da devre dışı bırakmak istiyorlar. Bu, Putin'in paranoyasını artıracak ve Rus hedeflerini daha da açıkta bırakacak. Ağustos'ta Ukrayna yaklaşık 10 hava savunma sistemi ve 9 radar yok etti. Üstelik bunlar sadece videolarla doğrulananlar. Ruslar paylaşıyor. Eminim bilmediğimiz başka şeyler de var. Eylül ayında Ukrayna hiçbir hava savunma sistemi imha etmedi ancak 5 radar imha etti. Ekim'de 3 hava savunma sistemi ve 6 radar imha edildi. Kasım'ınsa henüz yarısındayız. Ukrayna 6 hava savunma sistemi ve 7 radar imha etti. Rusya'da hava savunma sistemi eksikliği öyle arttı ki Putin geri adım atıyor. Daha önce hava savunma sistemi sattığı ülkelere ve onlara nazikçe o hava savunma sistemini geri isteyip isteyemeyeceğini soruyor. Şimdi bunların hepsi Ukrayna'nın uyguladığı kıtlık yüzünden oluyor ve Ukrayna bundan tam anlamıyla faydalanıyor. Dün gece Ukrayna İHA'ları Kursk'ta bir zinkom fabrikasını vurdu. Bu savunma yüklenicisi Rus ordusuna çinko alaşımları ve kimyasal malzemeler sağlıyor. Saldırı yaklaşık 20 bin ton, yani Rusya'nın çinko tedarikinin %10'unu aksattı. Ondan önceki gece Ukrayna, Samara bölgesindeki bir petrol rafinerisi ve diğer askeri hedefleri vurdu. Aynı gece Volgrad'da da bir Rus rafinerisini imha ettiler. Rus rafinerileri o kadar sık vuruluyor ki bu konuda haberlerimde biraz geri kaldım. O yüzden son birkaç ayın toplam sayılarına hızlıca bakalım. Ağustos ayında Ukrayna 14 rafineri vurdu. 14 rafineri dediğimde bu 14 ayrı saldırı demek. Bazı rafineriler birden çok kez vurulmuş olabilir. Eylül'de Ukrayna rafinerileri vurdu. 18 farklı kez Ekim ayında toplam sayı 18 vuruştu, yani 18 rafineri saldırısı. Ve şimdi Kasım ayında henüz sadece 16-17 gün geçti. Şimdiden 21 farklı kez saldırı düzenlediler.
Burada insanların Ukrayna'nın rafineri bingosu dediği olayı görebilirsiniz. Aslında görebileceğiniz gibi Ukrayna'nın henüz dokunmadığı Rusya'da sadece birkaç rafineri kaldı ve bunların bazıları gerçekten o kadar da önemli değil. Ama öte yandan bazı rafineriler o kadar çok kez vuruldu ki mesela Ryazan ve Kstovo rafinerileri artık tüm günleri takip etmek zorlaşıyor. Şimdi bütün bunlar tabii ki Rus ekonomisini etkiliyor. Çünkü günün sonunda en çok önemli olan şey bu. Putin cephe hattında kaç Rus'un öldüğünü umursamıyor ama Ruslar evlerinde günlük ihtiyaçlarını karşılayamaz hale geldiğinde bunu bir şekilde umursamak zorunda kalıyor. Çünkü para bitince gerçekler ortaya çıkar. Peki Rusya'da neler oluyor? Tahmin edin. Yavaş yavaş ama kesin olarak gerçekler ortaya çıkıyor. O kadar bariz hale geliyor ki Putin'in cebindeki Kremlin televizyonu, Kremlin medyası bile ekonomik durumu haber yapmadan duramıyor. Sadece ne dediklerine bir kulak verin.
Rusya'da yılbaşı tatilinde tatil yapmayı uman Ruslar bunun için büyük paralar ödemek zorunda kalacak. Türkiye'deki bir tatil fiyatına Rusya'da tatil yapmak. Yılbaşı turizmi fiyatları Rusları şoke etti. Ve burada Rus babası Noel Dede Moroz'u hediye dağıtırken değil para toplarken ve sıradaki insanlara şöyle derken görüyoruz. Orada dur, parayı ödeyebilecek misin? Dede de tatil yapmak istiyor. Kommersant Rusya ekonomisinin yavaşladığını bildiriyor. Rusya ekonomisinin durgunlukta mı yoksa teknik resesyonda mı olduğu konusunda büyük bir tartışma var. Ruslar para biriktirmek için giderek daha az tüketiyor. Rusya'da geçen yıl baharda başlayan tüketimdeki yavaşlama Kasım ayının başında büyük bir düşüşe dönüştü. Kasım'ın ilk haftasında gerçek tüketim geçen yıla göre %4 düştü.
Bana göre ekonomistleriniz ekonominizin durgunlukta mı yoksa resesyonda mı olduğunu tartışıyorsa bu iyi bir durum değildir. Bu doktorumun kanser mi anevrizma mı olduğuma karar vermeye çalıştığını söylemesi gibi. Böyle bir durumu hiç yaşamasını istemem. Tüm bunlar Ukrayna'nın saldırılarıyla gerçekleşti. Ama nedense geleneksel medya, ana akım medya, Ukrayna'nın geri döndüğünü ve Rusya'ya karşı mücadele ettiğini haber yapmak istemiyor. Savaşı Putin'in evine taşıyorlar. Bu yüzden bu kanalı açtık. Geleneksel medyanın korktuğu ya da ilgilenmediği konuları ve olayları ele almak için. Bu yüzden kendi platformumuz olan Basics Insider'ı kurduk. Ukrayna'da ve dünyada neler olup bittiğine dair sansürsüz haberler sunmak için bunu oluşturduk. Sıfırdan inşa ettik. Bu yüzden kısıtlamamız, bulanıklaştırmamız veya sansürlememiz gerekmiyor. Bu tür haberlerle ilgileniyorsanız basicsinsider.com'u ziyaret edebilir, açıklamadaki linke tıklayabilir ya da ekrandaki QR kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkürler. Benim adım Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.